Şimdi söylemeyi atladığım küçük bir şey var, onu söyleyeceğim. Şuradaki to be ile yapılan 5 tane mastarımız to be olmak olduğu için oluş gibi görünüyor. Ama yapı olarak oluş bunlar. Yani ne demek o? To be ile yapıldığı için biz bunlara oluş çekimi diyoruz. Çekim olarak yani to be çekiyoruz. Oluş, sanki bir oluş cümlesi gibi çekiyoruz. Fakat anlam olarak aslında sadece iki tanesi oluş. İngilizce'de diyelim able'ı, V2 ve V3'ü de oluş gibi çekmişler. To be ile çekmişler ama Türkçe anlamına bakarsanız bunlar oluş değil. Türkçe'de bunlar bildiğin etken. Mesela konuşabilmek bir oluş değil, bir eylem aslında. Veya uyuyor olmak, koşuyor olmak, değil mi? V-ing'li hali bir eylem aslında, bir oluş değil. Hani fiilin tanımında ne demiştik? Bir iş, bir oluş, bir eylem bildiren kelimelere fiil demiştik. Duvarı boyamak da bir fiil, duvarın boyanması da bir eylem, eylem türünde bir fiil. Aslında yani bu 5 taneden 2 tanesi hem yapı olarak hem anlamca isim cümlesi diyebiliriz, oluş cümlesi diyebiliriz. Diğer 3 tanesi yapı olarak oluş gibi görünmekle birlikte anlam olarak bir eylem ifade ediyorlar. Hareket var. Anlatabildim mi? Yani biz şu to be'yi çektiğimiz için bunları sanki beşini aynı kategoride gibi işlem yapacağız. İşimize de geliyor, işimiz kolaylaşıyor. Başka başka fiillerle uğraşmaktansa bir tane fiile çekim veririz. Daha kolay. Keşke hatta sayarken buradan sonra insanlar to be diye gitmeye çalışıyor. Bundan sonrakiler biraz daha kafa karıştırıyor. Burası anlaşıldı umarım. Dediğim gibi iki tanesi hem anlam hem çekim olarak oluş yapısında, diğer üç tanesi anlam olarak eylem yapısında ama yapısı, çekimi, oluş çekimi yapacağız. Sonraki 5 tanesi zaten hem anlamı eylem hem de bir V'yi etken eylem, bir eylem türünde bir fiili çekeceğiz. Bunu atladığımı fark ettim. Onu söyleyeyim dedim. Hani kafanız karışmasın. Anlamıyla yapısı farklı gibi duruyor son üç tanesi.
Hocam ben böyle hepsini sayabilirim.
Tamam. Bunları mı?
Tabii böyle bulunursa ama.
Evet. Kapatayım. Kopya çekmeyin. <laughs>
<laughs> Yo, hocam kapatırsanız sayamam.
<laughs> Tamam. Peki, hadi açık sayalım. Açık ama hızlı. Hadi.
To be isim, to be sıfat, to be ability master, to be wing, to be V, ing üçüncü hali, to be V, to be get, nesne V, üçüncü hali yani fiilin. To get özne, to V, fiil artı nesne, to have, to master, to use, to use, pardon, to master.
To use to master. Süper. Siz hızlanmaya başlamışsınız.
Hocam teşekkür ederim.
Bakmadan da yaparsanız tamam olacak.
Teşekkürler.
Şimdi şunu İngilizceyi gören herkes az çok görmüştür. SVO diye bir yapı. Ama yok, hiç İngilizce dersi almamış olan varsa aramızda onlar görmemiş olabilir. Nedir bu? İngilizce'deki cümlenin dizilişi. S, subject demek. Bizdeki özneye tekabül ediyor. Hem bizde de, Türkçe'de de en başta özne, İngilizce'de de en başta. Yani işte işi yapan kimse, ben geldim derken işte bu S ben oluyor. Ahmet kapıyı açtı derken Ahmet oluyor. Yani işi cümledeki yüklemin yaptığı işi kim yapıyorsa o burada. S'yi gördüğünüzde Türkçedeki özne, İngilizcesini bilmek isteyen için hani subject. O yüzden S. Bu ve aslında buna küçük bir Y de koymak lazım. Biraz büyük oldu ama. Bu herhangi bir V değil. Çekim almış bir V. Yüklem. Y yüklemin Y'si. <laughs> Onun için yazdım. Yani çekilmiş fiili ikinci sıraya koyuyoruz. Çekim almış fiil. Biz de Türkçe'de genelde düz cümlelerde sonda oluyor yüklem. İngilizce'de ikinci sırada. Burada biraz hani yabancılar işte şey yapıyorlar ya, ben olmak falan diye, işte ikinci sıraya hemen yüklemi koymaya çalışıyorlar. O yüzden onların dizilişi öyle çünkü. Adam ömrü boyunca öyle alışmış. Türkçe öğreniyor birkaç kelime ama kendi dizilişine göre yapıyor. Yüklem ikinci sırada. V'ye fiil dedik, verb dedik. Ama çekim almış haline hani ilk dersten hatırlayın yüklem diyorduk. O yüzden minik bir Y koydum altına. O da object demek. Object nesne anlamına da geliyor. İşte başka diğer ögeler için de bunu buraya koyuyorlar. Cümlenin diğer ögeleri diyelim buna. O yüzden ben bunu şöyle değiştirdim. Yine buraya Y yazabiliriz. Önemli değil.
Özne, yüklem, O'nun açılımı var. Şimdi bunları da İngilizce yazabilirdim ama yani iyice kafa karışmasın diye bunlar Türkçe başlıkları. Nesne, belirteç, yer, zaman. O yüzden hatta O'yu da kaldırıp bunları koyabiliriz yerine. Bunlar hani O dediğimiz şeyin çeşitleri diyelim. Nasıl oluyor? Mesela Türkçe bir cümle söyleyelim. Ben kardeşimle yarın Ankara'ya gideceğim. Bu Türkçe dizilişine göre. İngilizce dizilişini yapsaydık ben gideceğim, kardeşimle şeyi yok, nesne yok o cümlede. Olmayanı koymak zorunda değiliz. Ben gideceğim. Bu belirteç nasıl gideceğimi söylüyor. Kardeşimle Ankara'ya yarın. Bu sıralamayı Türkçe cümlelerle çalışın. Biraz Türkçenizi bozalım. Yani ne demek istiyorum? Az önce benim yaptığım gibi aklınıza gelen cümleleri bu sıralamaya sokmaya çalışın. Mesela bana oradan bir kitap ver dedim. Ya da ver, o emir cümlesi, emir olmasın. Diyelim ki Ali bana bir kitap verdi. Türkçesi böyle. Ali verdi bir kitap bana gibi. Bunda da ufak bir nüans var. Onu da sonra anlatırım. Şimdi yani dizilişleri böyle böyle çalışın. Bununla ilgili örnek atabilirim size. Türkçe cümleler. Yine böyle Türkçe çalışın. Önemli değil. Dizilişe şeyiniz alışsın. İşte o hani gelen yabancının Türkçe'ye ben gitmek Sultanahmet dizilişini siz de yapın. Çünkü lazım. Aynen öyle diyor işte. Ben gitmek Sultanahmet. Ne Sultanahmet? Y'ye giriyor işte. Yer. Değil mi? İngilizcenin güzel tarafı ek yok. Bak biz Sultanahmet'e de diyoruz, Sultanahmet'ten de diyoruz, Sultanahmet'te E, D, den hali hepsi bunun içinde. Yani bir şeye habire ek yapıyoruz çeşit çeşit. Ama İngilizce öyle hani kelimeyi fazla değiştirmiyor. Kelimeye çok fazla ek gelmiyor. Çok nadiren ek geliyor kelimeye. Dolayısıyla onların kafası daha karışıyor Türkçe öğrenirken. Bir de burada bir şey daha söyleyeceğim. Cümleyi söylerken birinci, ikinci ve üçüncü kelimeyi ağzınızdan tek seferde çıkarmaya çalışın.
Diyelim ki örnek cümle neydi biraz önce? Gerçi onda yer yok ama işte ben kardeşimle Ankara'ya gittim. Bazı durumlarda bu yer bu öne de geçebiliyor. Nesne yok olursa, bu buradan yok olduğu zaman bu yer geliyor buraya. Çünkü geçen ders söylemiştim. Bazı fiiller nesne alamayabiliyor. Gelmek, gitmek gibi. Neyi geldin, neyi gittin, neyi sorusuna cevap yok o şeylerde. O tip durumlarda bazen yer buraya geçiyor. Bu dizilişi de öğrenin. Bunu da yani not alın isterseniz. Ben gideceğim Ankara'ya kardeşimle. O zaman belirteç ikinci sıraya gelebiliyor. Yarın. Geri alalım bunları yerine. Asıl dizilişimiz bu. Anlatabildim mi? Nesne olmayan cümlelerde belirteç yer zaman kaldığı durumlar da var ama genelde yer buradan çıkıyor, hop nesnenin yerine geçiyor. Orada boşalan boşluğu hemen dolduruyor. Bu sıralamanın bir tane istisnası da var. S'si olmayanlar. Onu da geçen gün söylemiştim. Emir cümlelerinde S yok. Yani özne yok. Ne diyoruz? İşte diyelim ki buraya gel. Kim gelsin? Karşımdakine söylüyorum ama İngilizce'de de hep ikinci tekile söylendiği için İngilizce'de ikinci tekille ikinci şey çoğul aynı zaten. İkisi de you. Her zaman you'ya emir veriliyor. Bizde de ikisine birden ya gel diyorum ya da 2-3 kişi ise gelin diyorum. Onun dışında başka bir şeye emir verilmiyor. Dolayısıyla şu dizilişin iki tane istisnasını söyledim. Bir, subject'i olmayan emir cümleleri, yani öznesi olmayan. Onun dışında her zaman S başta, V her zaman burada. Nesne belirteç yer zaman dizilişi böyle ama yani hepsi olmak zorunda değil. Mesela her cümleye ben yer veya zaman koyacağım diye bir şart yok. Ama koyarsam bu sırayla koyacağım. Nesne olmayanlarda bazen yer bu nesnenin yerine başa geçiyor yani özetle. Burası da böyle. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Netiz herhalde. Şimdi ben şöyle bir şey yaptım. Dün konuştuk. Bunlar biraz hani bilgi birikimi olsun diye birazdan yapacağımız işe hazırlık <laughs> bilgileri veriyorum şu anda. İngilizce'de fiillerin 3 hali var dedim.
V1 hali aslında şu mastar, bu başlığı şunu büyük yapalım. Mastarımız eğer play ise V1 hali to'sunu attığımız hali. Go, to go, go oluyor. İşte to be, be oluyor. To have, have oluyor. To speak, speak oluyor. Yani mastarı atılmış, yalnız başına kalmış haline V1 diyorlar. İkinci hali, değişik örnekler yapmaya çalıştım. İkinci hali past tense'te kullanılıyor sadece. Geçmiş zaman 3 tane vardı ya ama onların bir tanesi simple past ilk olanı. V2'yi çekim verirken sadece simple past kullanır. O 18 tane zamandan bir tanesi için yapılmış burası. V3 halini de bütün adında perfect geçenler kullanır. Nedir adında perfect geçenler? Present perfect, past perfect, future perfect. Aşağıda modal perfect'ler vardı 5 tane. Ha, başka yerlerde de kullanılır ama üçüncü hali çekim için konuşuyorsak, zamanlar için konuşuyorsak üçüncü hali perfect'lerde kullanılır. Bir de nerede kullanılır? Bizim formülümüzde V3'ler var zaten. Nerede o? Heh, şurada mesela V3 var. Buralarda da tabii kullanılır. Başka kullanıldığı yerler de var ama çekimden bahsediyoruz. Zaman çekiminden bahsediyorsak eğer V2'yi sadece past tense kullanır. V3'ü de bütün perfect, adında perfect geçen zamanlar kullanır. Nasıl kullanır onu birazdan anlatacağız. Birinci halini işte modal'lar kullanır. Diyelim can play, will play, future tense kullanır. Modal'lar kullanır. Present tense tam değil. Present tense'in bir özel durumu var. Present tense de burayı kullanıyor gibi. Ama mesela present tense'te play, I play, you play de he'ye geldiğimizde sonuna S geliyor sadece. İşte I go, you go, we go, they go hep öyle giderken he, she, it'te geldiğimizde goes oluyor. Ama genelde present tense'te burayı kullanır. Present tense'te to be am is are oluyor. To be biraz değişiyor ama hani isterseniz şuraya parantez içinde şeyde yazabiliriz. Am, is, are. Present tense'te bunun versiyonu am is are ama V1'i bunun, V1'i ne diye sorulursa be yani.